Bil Eğitim Kurumları Genel Müdürü Ayfer Batı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ayfer Hocam.
Hoş bulduk. Merhaba. Ama bir birey var ve her yaşı birbirinden farklı ve her yaşında bir deneyim yaşıyor. Şöyle düşünün, doğduğumuz andan itibaren öğrenmeye başlıyoruz. Doğduğumuz andan itibaren tercihlerimiz başlıyor. Ben hep çocuklarla çalışırken şeyi soruyorum, ilk tercihimiz sizce nedir diyorum, böyle hani hareket etmeye başladığımızda.
Hmm.
İşte o emeklemedeki yön aslında bizim ilk tercihimiz.
Hı hı.
Biz tercihi konuşurken okullarda şey diye konuşuyoruz, hani sınav sonuçlarından sonra gitmek istediğimiz okul. Yok, aslında gün içerisinde ve hayatta sürekli tercihlerde bulunuyoruz.
Evet.
O yüzden biraz daha onlara saygı duyarak ilerlemek, ne yapmak istediklerini gözlemleyerek ilerlemek ve fırsat vermek, fırsatlar sunmak ve alternatifleriyle birlikte ilerlemelerine yardımcı olmak gerekiyor.
E, o zaman
Pandemi sonrası raporunda bundan sonra eğitimin önünde diyor, yani eğitimin önünü açacak iki tane kelimeden bahsediyor. Bir tanesi diyor merak, bir tanesi de hiperkişiselleştirilmiş eğitim.
Hı hı.
Yani e, merak duygusu zaten onun öğrenme e, sürecine inanılmaz bir katkı sağlayacak.
Hı hı.
Orası başka bir case. Hep merak uyandırmalı. Onunla birlikte bu süreci biz de desteklemeliyiz.
Hı hı.
Hiperkişiselleştirilmiş taraf da aslında bizim biraz daha o birebir kendimizin buna zaman ayırması gerekiyor. Bu belki bize bir ödev disiplini olarak dönüyor. Belki bir işte e, keman çalmayı öğreniyorsam daha fazla egzersiz yapma disiplini olarak dönüyor.
Hmm.
Ama bu benim kendi öz denetimimi sağlayıp e, kendi programımı yapma, kendi istediğim, kendi derinleşmek istediğim alanda ilerleme prensibiyle olmalı. Birisinin zorla benim başımda durarak, işte bana ders vererek, şöyle düşünün, resim yapmaya yetenekli olduğunu düşündüğümüz ya da sevdiğini düşündüğümüz, yetenek çok geliştirilebilir bir şey.
Hmm. Tamam.
Yani artık yetenek mi çalışmak mı çok tartıştığımız bir konu.
Hı hı.
Çok seviyorum.